Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bugün Sadhguru'nun Matthew McConaughey ile yaptığı söyleşiden bir kısmı sizlerle paylaşacağım. Bir saat uzunluğundaki bu söyleşi oldukça keyifliydi. Farklı kısımlarını da sizlerle peyderpeye paylaşmayı planlıyorum. Matthew McConaughey, Sadhguru'dan bencilliğin tanımını yapmasını istiyor. Sadhguru'nun cevabı ise oldukça güzel. Senin için bencillik kelimesini tekrar tanımlamama izin ver Matthew. Burada, yani hayatta sizin deneyiminizde kendinizin de dahil olmaması diye bir şey yoktur. Kendiniz olmasanız zaten hayatı bilemezsiniz. Burada var olduğunuz için hayat var. Eğer burada var olmasaydınız bir hayatın var olup olmadığını nereden bilecektiniz? Sizin olmadığınız bir hayat sizin için mümkün değildir. Bencil olmama hali sadece bir düşünceden ibarettir. Ve bu düşünce oldukça beyhude bir düşüncedir. Burada var olmanızın tek yolu bencil olmaktır aslında. Fakat farklı bencillik türleri vardır. Bazı insanlar için bencillik konunun tamamen bireysel olarak kendileriyle ilgili olmasıdır. Başka birisi için ise bencillik kendisi ve kendi ailesi anlamına gelir. Başka birisi için bencillik kendisi ve içinde bulunduğu bir topluluk anlamına gelir. Başkaları için ise bencillik kendisi ve ırkı, kendisi ve dini ya da kendisi ve ulusu anlamına gelir. Yani aslında demek istediğim şey, kendi bencilliğinizle ilgili neden bu kadar cimrisiniz? Peki neden tamamen bencil olup bu bencilliği evrensel ya da en azından global bir şekilde büründürmüyorsunuz? Bencillik şu demektir. Ben iyi olmak istiyorum, sana ne olacağı ile de ilgilenmiyorum. Peki kendi bencilliğinizi neden bu gezegende yaşayan her şeyin iyi olması yönünde dönüştürmüyorsunuz? Eğer bu yaklaşım bir kez yaratıldı mı, belki her sorunu yine çözemezsiniz ama en azından elinizden gelenin en iyisini yaparsınız. Ve insanlığın yapabileceği şey de işte budur. Asıl soru, yapabileceğiniz her şeyi gerçekten yapıyor musunuz? Yoksa elinizden gelse dahi yapmıyor musunuz? Çünkü hayatlarımızda eğer yapamayacağımız şeyleri yapmıyorsak bu bir sorun değildir. Fakat yapabileceğimiz şeyleri yapmıyorsak ise biz tam bir felaketiz demektir. Benim açık misyonum her insanın yapabileceği her şeyi tam bir dahil olma hali ve benimseme içinde yaptığını görmektir. Bencillik de bu benimseme ve dahil olma halinin tek yoludur. Bencil olmamak da nedir? Kendinizi düşünmediğiniz için nefes almayı mı bırakacaksınız? Belirttiğim gibi bu hiçbir zaman var olamayacak bir şeydir. Ve sadece bir düşüncedir. Oldukça da ahmak bir düşüncedir aslında. Çünkü deneyiminizin temeli bu ben üzerine kuruludur. Asıl konu bencilliğinizin kapsayıcı mı yoksa dışlayıcı mı olduğudur. İşte hepsi bu.